Şimdi bakalım soruya. Mehmet Emmi'nin bahçesinde ceviz, limon ve elma ağacı varmış. Cevizleri saymazsanız iki yüz kırk tane, elmaları saymazsan yüz seksen tane, limonları saymazsan yüz kırk tane var diyormuş. Orospu çocuğu adam gibi söylemiyor. Anasını siktiğim illa şifre koyacak. Neyse. Şimdi dersek ceviz artı elma artı limona biz x dersek. Cevizleri saymazsanız yani elma ve limonu alırsanız elma artı limon eşittir iki yüz kırkmış. Öyle diyor Mehmet emmi. Bir de diyor ki elmaları saymazsanız yani ceviz artı limonları alırsan yüz seksen tane. Limonları saymazsan da yüz kırk taneymiş. Yani ceviz artı elma. Şimdi buradan baktığımız zaman bak. Cevizler ortak. Limon ve elma var. Şurada baktığın zaman biz elma yerine limon artı limon eksi kırk veya limon yerine elma artı kırk yazabiliriz. Limon yerine elma artı kırk yazalım. Limon L eşittir elma artı kırk oldu artık. Üste geldik. Elma artı elma artı kırk yani iki elma artı kırk eşitmiş iki yüz kırka. kırk, kırkları sildin. iki elma eşittir iki yüzmüş amına koyayım. Elma buradan yüz çıktı. Ne diyor? Ceviz ağacını soruyor. Hemen elma yerine yüz yazdık burada. Elma yerine yüz yazdığın zaman kırk tane ceviz kalıyor.